Şimdi çocuklara hiçbir şey söylemeyeceksin. Bu en hayırlısı. Eğer olur da benim başıma bir şey gelirse o vakit hakikati sen söylersin çocuklara.
Duymak istemiyorum. Sus. Böyle bir şey olmayacak. Sen bir yolunu bulacaksın. Duydun mu beni? Bu zamana kadar nasıl bir yolunu bulduysan yine bir yolunu bulacaksın.
Yok, bunun başka yolu yok.
Doğacak çocuğun için, ailen için, bu vatan için bir yolunu bul.
Başka bir yolu yok Azize. Çıkar bu ihtimali aklından.
Bu ihtimal ayakta tuttu beni. Bu kadar zaman ben bu ihtimale tutundum. Anladın mı? Bir vatan haini olmadığın ihtimalle tutundum. Umut ettim. Umudumda da haklı çıktım Cevdet. Cevdet beni vatanımdan etme yalvarıyorum.
Azize.
Bırakma beni.
Canımın içi, ruhu.
Bırakma beni Cevdet, beklerim. Ben seni beklerim. Ne kadar sürerse sürsün beklerim Cevdet. Ne olur beni bırakma. Bırakma beni. Bırakma beni ne olur.
Topla kendini. Kaldır kafanı. Azize.
Kumandanım.
Söyle asker.
Vakit doldu. Mahkumu geri götürmem için emir aldım.
Geliyorsun. Kalk.
Anne ne oldu?
Azizim.
Anne iyi misin anne? Ne oldu?
Hiçbir şey sorma. Sadece sarıl.
Çocuklar az bırakın hele.
Annene söylediler.
Niçin çağırmışlar seni?
Anne bir şey söylesene.
Çocuklar bırakın. Hele bir soluklansın ananız.
Babanız çağırmış.
Nasıl idam edileceğimizi mi anlattı? Büyük Yunan generali.
İdam mı? Ne idamı? Abla ne bekliyordun? Madalya takmalarını mı?
En iyi ihtimalle yargılarlar. Hoş yargılamaları bir şey değiştirmez. Her halükarda idam edileceğiz.
Anne doğru mu bu?
General Cevdet gizli bir vazifeye gidiyor. Takip edeceksin. En uzak menzilde. Kendini kat daha belli etme. Attığı her adımı rapor edeceksin. Varlığını hissetmeyecek.
Emredersiniz kumandanım.
Gir.
Kumandanım, Mr. Hamilton geldi.
Alın içeriye.
Kumandan. Taarruzu başlatmak için hala neyi bekliyorsunuz kumandan? Her şeyin aşikar olmasını mı?
Benimle konuşurken üslubunuza dikkat etmenizi öneririm Mr. Hamilton.
Siz vaziyetin ehemmiyetinin farkında değilsiniz sanıyorum.
Elbette farkındayım.
O halde emri vermek için neyi bekliyorsunuz size sorabilir miyim?
Doğru zamanı.
Doğru zaman geldi geçiyor bile. Eğer bu emri vermezseniz kumandan, korkarım bu taarruz sizsiz gerçekleşecek.
Son 24 saat Mr. Hamilton. 24 saat sonra taarruz emrini vereceğim.
Bu 24 saatin ehemmiyeti nedir?
Kuvanın konuşlandığı her yerin tüm teçhizat ve cephanelerinin malumatı elime geçmek üzere. Doğrudan hedeflere saldırmak için bu malumat mühim. Aceleye mahal yok.
Bu malumatı nasıl edineceksiniz sorabilir miyim size?
Hususi bir soru Mr. Hamilton. Cevabını 24 saat sonra herkesle beraber öğrenirsiniz. Bunu ailen için yapacaksın. Lakin senin için bir kurtuluş yok. İstediğim o malumatları getirsen de seni idam edeceğim. Bu senin hayatta yapacağın son şey. Vatanına ihanet etmek.
Ne kadar sürerse sürsün beklerim seni. Ne kadar sürerse sürsün beklerim seni. Sen yeter ki gel. Yeter ki geri dön. Geri dön Cevdet'im. Ne olursa olsun geri dön.
Yunan ordularının kumandanı olarak bu 24 saatin bize kesin zafer getireceğine inanıyorsanız size itimat ederim elbette. Lakin benim de sizden ufak bir istirhamım olacak.
Sizi dinliyorum.
Mirliva Tevfik'in serbest bırakılmasını sağlamanızı istiyorum. Ki ben de bu 24 saatle alakalı üstlerimi ikna edeyim.
Mirliva Tevfik'in özgür kalmasını ne için istiyorsunuz? Artık itibarını yitirmiş birisi o. Halk içine çıktığı anda linç edilecektir.
İtibarını kaybetmiş olması daha iyi değil mi? Her şeyi kaybetmenin kıyısında olan birisine istediğinizi yaptırabilirsiniz kumandan. Mirliva'nın yaşam arzusu belki bir başkasının canına mal olabilir.
Kimin mesela?
Bu malumat şu aşamada korkarım hususi. Lakin Mirliva vereceğim vazifeyi yerine getirirse ülkem için büyük bir hizmette bulunmuş olacak. Bu planladığımız taarruz elbette Yunanlılar için bir zafer olacaktır. Lakin Britanya da kendisi için bir zafer istiyor. Ve bu zaferin anahtarı Mirliva Tevfik. Onun serbest bırakılmasını istiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.